Arkadaşlar ben Yusuf Ertürk, elektrik elektronik mühendisiyim. Aynı zamanda İngilizce öğretmeniyim. iki bin dört yılından beri yurt dışı pazarlama yapıyorum. Birçok ülkede, İngiltere'de, Amerika'da, Kanada'da, Avustralya'da <clears throat> pardon, müşterilerim var. Ee, işim genellikle bilgisayar başından oluyor. WhatsApp üzerinden yapıyorum. Oturduğum yerde para kazanıyorum aslında. Fakat bugün size evden para kazanma konusunda bahsetmek istiyorum. Yani e, hatta benim de şu anda yapmış olduğum, yani oturarak para kazanmaktan daha iyi bir yöntem. Belki şöyle belli bir süre bu işi yapacağız. Daha sonra hiçbir şey yapmasak bile yine para kazanmaya devam edeceğiz. Buna pasif gelir deniyor. Bu da tavsiye pazarlaması. Şu anda Türkiye'de yeni gelecek olan bir firma, firma var. Atomy, yani Nisan iki bin yirmi birde başlayacak bu firma. Fakat bu firmanın özelliği Türkiye'deki birçok firmadan farklı olarak hiç ücret almadan sisteme giriş yapabilmeniz, ya internet sayfasından ürün almasını tavsiye ediyorsunuz sadece. E, aylık bir herhangi bir aidatı yok. Sadece siz tavsiye ediyorsunuz. Tavsiye, tavsiye ettiklerinizi tavsiye ediyorlar. En son tavsiye eden kişiler ürün aldıkları takdirde herkes para kazanmaya başlıyor. Tabi burada kişilerin aklına şu geliyor. Yani tavsiye ettik, kimse ürün almazsa ne olacak? Evet, kimse ürün almazsa zaten para kazanmaz. Fakat şöyle bir gerçek var. Bu firmanın ürünleri e, dünyada network marketing, yani tavsiye pazarlama arasında en çok satılan ürünleri var. Bir numarada bu firmanın ürünü, ikinci numarada yine bu firmanın ürünü ve dünyada en çok satılan network marketing firmaları arasında on ürün arasında yüzde elli beş ciroyu bu firma yapıyor. Halihazırda Amerika, Kanada, Avustralya, Hindistan, Kore gibi ülkelerde birçok ülkede aktif. Bak, fakat Türkiye yeni geliyor. Türkiye Nisan ayında başlayacak. Mayıs ayında da İngiltere'de başlamış olacak. Yani Avrupa'ya Türkiye üzerinden açılacak bu firma. Bu çok büyük bir avantaj Türkiye'deki arkadaşlar için. Ee, sadece ücretsiz kayıt yapıyorsunuz. İnternetten satış sitesi, bu firmanın internet sitesini tavsiye ediyorsunuz. Siz de kayıt yapıyorsunuz. Onlar da tavsiye ediyorlar. Fakat e, en son kayıt yapan kişiler ürün aldıkları takdirde para kazanmış oluyoruz. Fakat burada şöyle bir durum var. Uzun yıllardan beri yurt dışından müşteri buluyoruz demiştim ben. Bizim yaptığımız çalışmada bu kayıtları biz şu anda Kanada'daki müşterilerimi de kaydediyorum. Hindistan'daki müşterimi de kaydediyorum. Şu anda halihazırda kaydettiğim müşteriler var. Bu şu demek, Türkiye'de kayıt olan arkadaşlarımız bizim grupta oldukları takdirde yurt dışındaki müşterilerin yaptığı alışverişlerden de cirolardan da para kazanmış olacaklar. Çünkü bu firma yaklaşık on bir yıldan beri aktif zaten. Ürünler de çok kaliteli gördüğüm kadarıyla. Beğenilme oranı çok fazla. Ee, özellikle sağlık sektörü ve kozmetik sektörü üzerine çalışıyor bu firma. O nedenle e, Atomy firması incelemesi tavsiye ederim. Bizim farklı bir avantajımız şu var. Ürünlerin daha çok satılabilmesi için, daha çok kişiye ulaşabilmesi için bizim çalışan arkadaşların tanıdıkları ya da çalıştıkları güzellik salonları varsa o güzellik salonlarına bulundukları ilçede ücretsiz tanıtım ve reklam çalışması yapacağız. Online olarak bu sayede bu, bu güzellik salonlarına müşteri bulmuş olacağız. Biz aynı tecrübemizi, yani yurt dışından, yurt dışından müşteri bulma tecrübemizi hem Türkiye'de kullanacağız hem yurt dışındaki müşterilerimize de bu hizmeti vereceğiz. Mesela e, en son Kanada'dan üye olan bir müşterimiz vardı, Oshawa kentinden, Kanada'da. Or, oradaki güzellik firmasına biz Kanada'dan yine müşteri bulabilmiş olacağız. Bu çok büyük bir avantaj, büyük bir tecrübe çünkü. Bu tecrübe sayesinde siz ürün satmasanız bile sizin tavsiye ettiklerinin tavsiye ettiklerinin ürün alması durumunda ya da e, sizin tanıdığınız tanıdığınız güzellik firması vardır, güzellik e, güzellik firması vardır ya da e, güzellik salonu vardır. Biz onlara müşteri bulduğumuz takdirde, yani ürünleri satabilecekleri müşteri bulduğumuz takdirde sonuçta onların yaptığı cirodan siz de para kazanmış olacaksınız. Ayrıca dediğim gibi bizim grupta olduğumuz takdirde e, biz yabancı müşterileri de kaydettiğimiz için yurt dışındaki müşterilerimiz de sizin alt grubunuzda olacağı için onların yaptıkları cirolardan da prim kazanma hakkınız olacak. Bu çok büyük bir avantaj. Fakat bu tabii şöyle bir şey. Belli bir süre sonra, belki bir yıl, iki yıl sonra falan e, hiçbir şey yapmasanız bile alttaki kişilerin yaptığı cirolardan para kazanma hakkınız olacak. Bu büyük bir fırsat. Benim için de aynı şekilde. Yani dikkat edin, elektronik mühendisiyim, İngilizce öğretmeniyim, yurt dışı pazarlama yapıyorum. Binlerce müşterim var yurt dışında. Fakat her halükarda yeni bir iş yapmak zorundasınız. Yani bilgisayarın başına geçip iş yapmak zorundasınız. WhatsApp'tan bir şey yazmak zorundasınız. Fakat bu sistemde bence en güzeli belli bir süre sonra hiçbir şey yapmasanız bile para kazanabilirsiniz. Bu çok güzel bir yöntem. Tavsiye ederim. Arayın, görüşelim. E, iletişim numaralarımız e, alt kısımda var. Web sitesinde de var aynı zamanda. Bekleriz. Tanışmaktan memnun oluruz. Hayırlı günler.